Will you take part in my life, my love? That is my dream.
Evet arkadaşlar, az sonra Menemen'de sizlerle birlikte olacağız.
Niye herkes benden çok zeki, ben bir aptalım?
Deniz dalgasız olmaz, güzel sevdasız olmaz.
Bak artiste bak artiste. Berra. Oh. Günaydınlar, günaydınlar. Saat şu an sabah 7.30. Yani neden bu saatte kalktığımı bilmiyorum ama sahilde yürüyüş yapmayı çok istiyordum. Uzun bir zamandır böyle yürüyüş aktivitesini çok boşlamıştım. Hem koşmuyordum hem yürümüyordum. O yüzden gerçekten çok özledim. Bugün de sporda mola günüm, yani kardiyoda, HIIT kardiyolarda mola günümdü. O yüzden bugün yürüyüş yapmaya, günü öyle açmaya karar verdim. Önce yürüyüş yapmak için sahile gideceğim. İnşallah gidebilirim ve yer bulabilirim. Oradan dönüşte eve geleceğim, hazırlanacağım. Kahvaltı faslından sonra Ceyda ile birlikte sahile gideceğiz. Neyse tamam. Ben yürüyüşe çıkıyorum. Yürüyüşten sonra tekrar görüşürüz. Ay selamlar. Dur şu çok sinir ya. Annem de böyle olmuyor. Neyse buradan da beni böyle ablak gibi görüyorsunuz ama dostlar koşumu tamamladım. Koşamayacağım zannediyordum. Çünkü evdeki böyle koşu bandındaki koşu yapabiliyordum ama hiç böyle dışarıda koşmak bana böyle çok zor geliyordu. Bugün onu açtım ve sonunda koşumu tamamladım. Yaklaşık 7 kilometre falan koşmuşum. 10 dakika 15 dakika yürüdüm. Geri kalanını koştum. Tempomu düşürmemeye çalıştım. Başta çok zordu. Nefesimin alışması, o kondisyonumu oturtmak yerine çok zorlandım. Ama yani sürekli devam edersem bence çok sevebileceğim bir aktivite. Çünkü koşmak benim zaten küçüklüğümden beri çok sevdiğim şeylerden bir tanesi. Neyse şimdi benim gitmem lazım. Babaannemi alacağım önce. Annemler kahvaltıyı hazırlarken babaannemi kuaföre götüreceğim. Saçlarını kestirecek. Ondan sonra onu getireceğim. Kahvaltı yapacağız. Hazırlanacağım. Giyineceğim. Daha sonra sahile, beach'e yüzmeye Ceyda ile arkadaşımla buluşmaya gideceğiz. Hazırsanız gidelim. Bakın bakın benim tontişim geliyor şimdi. Sabah uyuyordu. Dedim ki baba hadi kalk seni kuaföre götüreyim dedim. Dün bayağı böyle demiş Başak gidelim mi falan diye. Tontişim hoş geldin.
Tamam bir hayır. Günaydın, hayırlı sabahlar.
Günaydın. Çantanı göster bakayım, kardeşinin yaptığı sana dikti. Hasibe teyzem yapmış eski kot pantolonlardan. Arkasını göster.
Çok tatlı değil mi ya? Kullanışlı mı peki, beğendin mi?
Ben fermuarlı buraların telefon koyma yerleri var.
Süper.
Çok güzel.
Çok iyi. Hazır mısın? Sana sürpriz yaptım. Seni götürmeye karar verdim. Erken çıktım bugün.
Aha, iyi.
<laughs> Günaydınlar efendim. Afiyet olsun babacığım. Büyük anneanne afiyet olsun. Anneanne afiyet olsun.
Sağ ol.
Berra afiyet olsun.
Sana da afiyet olsun.
Anne afiyet olsun. Hazırlandık. Berra neredesin? Hazır mısın? Denize gidiyoruz. Bugün kız kıza takılacağız. Annemleri satıyoruz. Anne bu konu hakkında ne düşündüğünü alabilir miyim?
Gıcıklar.
Neden?
Sattınız bizi.
Neden? Ama ben size söyledim. Ben arkadaşımla görüşeceğim dedim. Anneanne, söylemek istediğin bir şey var mı?
Ha.
Ne söylemek istersin?
Ne diyor?
Ne söylemek istersin diyor.
Şarkı söylesene. Şarkı.
Şarkı mı?
Hı hı.
Deniz dalgasız olmaz, güzel sevdasız olmaz, güzel yarı olanın başı belasız kalmaz.
<laughs> Ay yiyeceğim ya. Ya sen çok tatlısın.
Durmam kalktı gidiyor, yıldız askerlere kız verme, bırakıp da gidiyor.
<laughs> Bu komaya giriyor burada ya. Anne ya of.
Onu söyledim işte.
Anneannem beni öldürecek. Çok seviyorum seni.
<laughs>
Evet. Ay şu an çok berbat çıkıyorum ya. Ses çok fazla var. Benim duyuyor musunuz bilmiyorum. O yüzden kamerayı şöyle yaklaştırsam olur mu falan dermişim de. Ablam kızacak gene. O yüzden kamerayı böyle tutmam gerekiyor. Çok güzel geçiyor. Ben bu beach'i çok beğendim. Sandık Beach'e geldik biz şu anda. Bayağı güzel ama çok sıcak ve aşırı sıcak esiyor. Sadece denizde çok git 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 böyle bitmiyor. Hani hep böyle hizanıza kalıyor, bel hizanıza kalıyor. O yüzden bayağı bir gitmeniz gerekiyor. Onun dışında deniz de güzel, hatta soğuklu değil. Ben birazcık soğuk seviyorum denizi. O yüzden ben çok beğendim denizi. O kadar garip bakıyorlar ki şu anda utandım ya. Ablamla bir gideceğim dedi. Nereye gittiyse hala daha geri dönmedi. Bu kadar ne yapıyor ben anlamadım ki. Biz de burada bir şeyler yedik. Ben ayvalık tostu istiyorum dedim. Sonra ayvalık tostun içinde sucuk, işte sosis falan vardı. <laughs> Sadece kaşarlı şey. Ya çocuk öyle bir ağlıyor ki tam böyle konuşurken. <sighs> Yani aslında ayvalık tostu istiyorum dedim. Aslında şeymiş oldum. Sade normal tost yemiş oldum. Ketçap mayonezli. Başak Hanım anca geliyor şu anda. Bakın görüyor musunuz?
Abla neredeyse 10 dakika oldu, 15 dakika. Kaldı ve gelmedi. Dedi ki bu kızın tuvalet beynine mi düştü dedim.
Kendime soda aldım.
İnsan der ki kardeşim burada video çekiyordur belki. Ben de onu sade soda alayım.
Buranın. Yok teşekkürler. <laughs> Alkolsüz mojitom Berra'cığım. Ya ayağına getirttirdim ki böyle söyleme diye. Bak tam bana laf sayarken bak nasıl içeceği ayağına geldi.
Dedim ki bu ne dedim, sana bir şey söylemiştik diyorum.
Ya. Ya işte ya.
Ya hiç böyle bir şey demezdim bu arada. İlk defa diyeceğim.
Bak onun değerini biliyor musun? Sana ben ısmarlıyorum.
Bir dakika, bir de videoda karşı.
Ne?
<laughs> Videoda karşı şu anda kanıtını almış o ya. Of ya.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Kötü hissettim.
Oh. Dostlar, Ceyda yanımda uyuyakaldı. Berra karşımda alkolsüz mojitosunu içiyor. Ah, ben de uzandım. Şu an keyif yapıyorum. Ceyda günü nasıl geçiyor? Uyudun uyandın. Daha demin uyuduğunu söyledim sana.
Bugün çok güzel tatildeyiz. Başak'la tatile hoş geldin.
<laughs> Yarın ne yapacağız? Yarın bomba gibi geliyor muyuz?
Yine gideriz denize.
Akşam cunda yapar mıyız?
Çok kötü kesin gideceğiz.
<laughs> Selamlar. Of neler oldu neler, çekmeyi unutmuşum ben. Ay kamera tutamadım. Bir saat böyle 5:30 gibi falan Ceyda ile ayrıldık. Eve geldim. Yemek yedik, duş aldık falan dedikten sonra yemekten sonra bir uyumuşum kütük gibi, yani kelimenin tek anlamıyla. 10'a kadar falan kütük gibi uyudum. Sonra kalktım. Bir baktım annemler falan bahçedeki küçük böyle masamızda oturup keyif yapıyorlardı. Ben de eklendim. Şimdi babam koşuya çıktı. Bugün 3 kase babaanne sütlacı, yani anne sütlacını götürünce dayanamamış anne. Bana böyle yapıyor. Koşmam lazım benim. Benim koşmam lazım. Şuraya şimdi spor matını çıkarttırdı arkadaşlar. <laughs> Bahçede birazdan şurada spor yapacak. Geldiği zaman gösteririm size. Oturuyoruz böyle şu an. Çok tatlı bir gün oluyor. Bakın, bakın minnacık böyle bir masamız var burada. Ahşaptan. Burada şu an oturuyoruz. Anne gel karşıma otur. Berra, Berra.
Dizi izliyor. Zıkkım.
<laughs> Gerizekalı.
İster misin bir tane? Ne açıyorsun? Kalp.
Ben zıkkım atıyor zannettim. <laughs>
Bence anlarlar bunun ne olduğunu.
Ne o ya?
Bazı kişiler anlar.
BTS falan mı?
Ben yok.
<laughs>
Kalp diyorum ya. Kalp diyorum bu. Bak bu da kalp.
Onu bir <laughs>
Bu da kalp.
öyle amele gibi duruyorsun da.
Çok tatlı durmuyor mu sizce?
Hayır.
Hayır. Böyle
<laughs> Annem de benden.
pislik bir insansınız.
Tamam hadi gir içeri. Gir in.
Niye çağırdın bana ya?
Sadece görüm diye.
Tamam sohbet edelim.
Yanımıza gel sohbet edeceksen.
Ama sivrisinekler gör.
Sen benim yattığım odanın camını açıyorsun şeyini, sinekliğini, seni gebertirim oraya sinek gelse. Kapat orayı. Kapat.
Düzen hastaları burada <laughs> saniyelik şey yapıyor. Yedin mi ayvalık tostu? Beğendin mi bugün?
Yedim.
Bizim gittiğimizde Badavut'taki mi buradaki mi? Altınova'daki şey mi?
Badavut'taki Muzo Beach'teki daha güzel.
Sen oraya favorin senin galiba.
Yani.
Berra'nın da favorisi. Öyle biraz önce oturduk, sohbet muhabbet ettik. Sardı ha. Ben böyle seviyorum yazın böyle açık alanda püfür püfür esiyorum. Eserken sinekler ısırıyor her yerimi.
Sinekler. Limon yağı almamız lazım. Vücuda gelmiyor.
Limon yağı mı?
Evet.
Yapış yapış olmayacak mı vücudum?
Deneyeceğiz.
Anne yapış yapış olmayı denemek istediğim bir şey değil.
Yok, uçucu bir yağ o.
Ha. Neyse bugün de yoğun bir gündü. Sabah erken başladım ama annem artık bitir çekme diyor.
Ya sen 2 saat uyumadın mı ya? Hala ne esniyorsun?
Anne ben gerçekten son bir ayda çok uykusuzum. Son bir aydır tatil yapıyoruz ve ben düzenim bozulduğu zaman öyle zaten.
Acaba çok gezmekten olabilir mi?
Yemin ederim çok gezmeden bütün düzenim bozulduğu için her yerde uyuyup sızıp kalıyorum. Bugün bu arada ikinci uykumu uyudum.
2 kere.
Sabah uyudum 1,5 saat. Bir saat mi 1,5 saat mi?
Saat falan.
Bir saat falan uyudum. Akşam da bir iki saat uyudum herhalde. 2 saat rahat uyudum. Hala uykuma yatsam zıbarıp uyurum yani. Hani nasıl bir uyku saati? Sabah yine 6.30'da 7'de falan kalkacağım. Anneme koşuya gideceğiz. Seni Altınova sahilinde bir koşturayım anne. <laughs> Ama taşlar birazcık şey. Normal düz ana yol da var. Yok sen yok tamam sen her türlü şey yaparsın. Tamam. Tamam bana sinsi sinsi bakma. Oy, dostlar.
Başak her videonda esniyorsun ya.
<laughs>
Ay izlerken bana fenalık geliyor.
Ama ne yapayım? Esniyorum anne.
Esneme lütfen.
Şimdi ben kapatayım. Biz anne kız sohbet edelim.
Evet. Evet.
Sonra yarın kamerayı açarım. Anne kız yürüyüşle başlarız güne. Koşuyla <laughs> başlarız. Bıraktığımız yerden devam ederiz. Günaydın. Günaydın. Biz yürüyüşe gidiyoruz. Gidiyor muyuz anne?
Galiba gidiyoruz.
<laughs> Şükür bugün de öldüğüne dostlarım. <laughs> Şu an var ya ter yumayım. Şuralarım falan full ter. Güneşten belki görebilirsiniz. Anne nasıl hissediyorsun?
Yorgun.
Ay tam böyle açım ya.
Yorgun.
Geğirmeyle hıçkırık arasında bir şey yok.
Kuş git. Ay uçmuyor.
Kimden bahsediyorsun?
Kuş.
Kesilecek. Haberi yok ama.
Şimdi daha yüksek bir, yoğun bir maraton bizi bekliyor. Çünkü şu an çekirdek ailemiz dışarısından daha kalabalığı. Konuşamıyorum yorgunluktan. 6 kişiyiz. O yüzden gideceğiz, kahvaltı hazırlayacağız, oturacağız, kalkacağız, toplayacağız ve denize gideceğiz. Ceyda'yla <laughs> inşallah. Ceyda'yla size denize gideceğimizi bugün söylemiştik ama küçük bir aksilik sebebiyle denize gidemeyeceğiz bugün birlikte. Ben annemlerleyim. Annem buna çok sevindi bence, değil mi? Berra çok sevindi. Berra dün böyle aklı kalmıştı annemlerle de. Bize de kaldı, annemlerle de kaldı. Bakalım akşama bir şeyler yapmaya çalışacağız. Olmadı Cunda'ya falan gitmeye çalışacağız.
Açacağım mı ağzını? Kahvaltıyı hazırlarken yiyoruz zaten Başak.
Evden çıkış yapılıyor deniz için. Berra Hanım yine fashion killer.
Hayır ya, üst üste bilerek onu giymedim. Abla bilerek yapma şunu.
<laughs> Üstünde gömlek, altında desenli bir şey.
Hayır, güneşten yanıyorum diye aldım.
Tam bir fashion killer'sın.
Çantamın içine koyacağım. Yani gelip hemen 2 saniye fashion killer deme. Deli ediyorsun.
Tamam. Konuş bakalım, sabahki koşu nasıldı? Arabaya binemeyecek zaten şu an. Hani yanıyor, götün yanacak. <laughs> Yani bekle.
Bir dakika. Yanacak mı yanmayacak mı? Hayatım havluyu verir misin canım? Tamam. Sen de onu oraya
Bak artiste bak artiste.
Yandı mı?
Havluyu.
Yanıyor mu?
Benim aklıma gelmemişti. Ben cayır cayır oturduğum için.
Yaslanmam.
Yaslanmam. Niye herkes benden çok zeki? Ben bir aptalım. Ay yandı, evet. Unuttum. Sırtımı unuttum. Of. Allah.
Çekmiyorum, çekmiyorum. Çekmiyorum.
Şimdi deniz faslı bitti. Arkadaşlar da geldi. Ares gelecek. Şimdi bana TikTok hesabını gösterecek. Bakalım TikTok'ta bayağı montajla falan ilgileniyormuş.
Bugün de videomu atayım.
At bakalım bugün de videonu. Tanıt kendini önce. Gel in aşağı kamera.
Sen çekiyor musun?
Çekiyorum şu an. Gel tanıt kendini. Saçlar düzeltiliyor hemen. <laughs>
Yok ya, internete bağlanacağım. Bekle, dur beni çekme ya. Sen
Çekeyim çekeyim, gel önce kendini tanıt be. Gel, senden bahsettim biraz önce. Hadi gel. Hani utanmam diyordun, hadi gel. <laughs> Ares hadi gel.
Tamam bir dakika.
Tamam hadi bekliyorum. Nasıl? Adın Ares değil mi?
Yani Abdurrezzak değil.
Yani derken?
Abdurrezzak değil, evet.
Doğru, tamam. 5. sınıfa gidiyorsun.
Hı hı.
TikTok'ta montaj mı yapıyorsun?
Evet.
Göster bakalım nasıl montajların. Bağlanabildin mi internete?
İnternete bağlandım ama şöyle bir sıkıntı var.
Oturmak ister misin?
Ha, güncelleme yapılıyor şu an.
Evet.
Kendini çekip atıyor musun?
Kendim çekip atmıyorum. Eskiden atıyordum. Şimdi atmıyorum.
Şimdi nelerin montajını yapıp atıyorsun?
Şimdi futbolcuların montajlarını yapıyorum. Kulüplerin montajlarını yapıyorum.
Baya böyle edit falan yapıyorsun.
Evet.
Telefondan mı yapıyorsun, laptop'tan mı yapıyorsun?
Göstereceğim şimdi. Bazen laptop'tan yapıyorum. Bazen telefondan yapıyorum. Çok değişiyor.
Vay be. Aa, o zaman ben Reels falan çekeyim sana atayım, sen editle benim Reels'larımı.
Olur.
Takip eder acemiler. Anladın mı? 2. Bu da Aa, onların denizdeki bir gününü sizler için görüntüleyeceğiz. Annesi yemek vermemiş olacak ki çocuklarını plajda doyurdu Metin Çakmak. Anneanneye çok yaşa dedikleri için evde komik bir hava oluşmuş. O yüzden de kahvaltı yerine sabahı gülerek evde boş geçirmişler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Metin Çakmak salatayı sömürdü resmen. <laughs> Sadece domateslerin suyu kaldı. Buna da yumurta kırdırıp menemen yaptıracak az sonra. Az sonra menemende sizlerle birlikte olacağız.
Çok iyi spikerlik yapar ha.
Ciddi misin?
Evet.
Mesleğim o benim, olabilir mi?
Ya vallahi.
Ne?
<laughs> İlk işim o benim ya.
Gerçekten.
Tabii.
Begging, begging you. Tı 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 tı. En sevdiğim 2007 versiyonu. Sizinki hangisi, siz de yorumlara yazın. Şimdi dostlar biz denizden döndük. Yemek yedik. Hazırlandık, süslendik. Gitmeden tam bir gün önce tırnak yaptırmaya gittim ve kendime böyle bir elbise aldım. Bunu Zara'dan almışım. Çantayı da Zara'dan aldım. Aşırı uymadığının farkındayım ama bence böyle çok çiyan da durmuyor. Ama ikisine nedense pembe pembe uydurmak istedim. Bugün böyle bir kombin yapmak istedim. Bakın gösteriyorum baştan aşağı. Bakın şimdi baştan aşağı gösteriyorum. Şöyle pileli bir elbise. Yanına da bu çanta, altına da Birkenstock krem rengi terliklerini giymeye karar verdim. Topuklu gibi Cunda Adası'nda o taşlı taşlar yollarda yürümeye hiç niyetim yok. Öyle bir cesaretim de yok daha doğrusu. Bu elbisenin en sevdiğim yanı, normalde böyle elbiseler çok fazla açılıyor biliyorsunuz ki ama bunun pileleri böyle üst üste geldiği için, birbirlerinin üstün geldiği için açılmasını engelliyor. O yüzden güzel bir tercih oldu. Sadece gömleğimsi bir elbise olduğu için bir tık beni yaktı dostlar. Bir de saçımı böyle yapayım dedim. Hep tepeden topluyorum veya dipten topuz yapıyorum. Bu sefer de şöyle şık bir saç modeli olsun dedim. Bu kombine <laughs> puanlarınızı aşağı bekliyorum. Neyse, oraya gittiğimizde Cunda'da sizinle görüşürüz. Sizi de çantama, pembiş çantama koyuyorum. Hadi yan yana durun, sizin bir fotoğrafınızı çekeyim. Çektim. Başka poz verin.
Yalan söylüyorsun değil mi?
Hayır hayır.
<laughs> Allah kandırıyor.
Poz ver. Fotoğraf faslı başladı. Babamın orada. Nerede babam? Babacım nereye? Adamın ruhu sömürüldü. Hadi diyor. Hadi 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 hadi. Haklı haklı. Ben de fotoğraf çekileceğim babacım seninle. Ben de istirem. Bir gözümü çıkartayım.
Tamam.
Tamam. Benim senin gözümü çıkart çık. Ben de çek. Seninle gözümü çıkartıp çekeyim diyorum.
Anlamadım kızım ya. Ufacık bir şey konuşuyorsun.
Adamın ruhu sömürüldü.
Anne, şimdi sana gözümü çıkarıyorum.
Haklı, haklı. Bera bir göz niye uğraştırıyorsun insanları ya?
Unuttum çünkü.
Bir tane çekil yeter.
Arabanın anahtarını verdim.
Araba anahtarını aldınız mı? Almışlar.
Bir dakika, telefon düşürecek onu. Hı. O kadar hızlı saniyelik şey yapmaya çalıştım ki.
Unuttuk. Hadi koş koş koş.
Aa, yer geliyor.
Tamamdır.
Wow, renkler tam senlik demiş birisi. Gene kameraya bakmayı unutuyorum bak.
Bak bak bak. Bak bak bak. Annemleri sattık, fotoğraf çekimine geldik. Çok güzel fotoğraflar çekildik.
Çok güzel olmuş bayağı.
Gel be. Sen benden kızım siyah güzelsin.
Başak Hanım'la beraber şimdi fotoğraf çekildik. Fotoğraf saatimiz çok güzel geçti. Çok hızlı oldu.
Bayağı verimliydi.
Evet.
Beklemiyordum bu kadar. Ben de şaşkınım.
Ben de evet.
Evet.
Sen de çok güzel çıktın yani.
Umarım. Bakacağız. Editlerken göreceğiz.
Bakın şimdi ne göstereceğim. Burada gözüküyor mu ki acaba? Bak. Ay çok güzel gözükmüyor mu? Çok güzel bir gün değil mi?
Çok güzel.
<laughs> Bunu ben büyüttüm. Senin yüzün çok büyük duruyor.
Alo.
Aa, bir dakika.
Lokmanın orada mısınız? Tamam. Lokma alsana da lokma yiyelim. Tamam, geliyoruz. Bitti.
Tutamıyorum. Kolum ağrıyor. Kapatıyorum artık. Bye.
Dostlar, eğer Cunda gelirseniz bu lokmacıya girmeden gitmeyin. Çünkü inanılmaz meşhur bir lokmacı. Bakın gösteriyorum. Lokma İmparator olarak geçiyor. Şöyle yapıyorlar.
Gel kızım, imparator kamera görmeden çalışamaz.
<laughs>
Kameralar çalışsın kızım. Lokma yemek isteyenler imparator tam karşında.
Göstereyim mi?
Meşhur lokmacılar. Lokma yemek isteyenler.
Heyecanlı mısın anne? Sabahtan beri lokma diye tutturuyorsun.
Oraya lokma hadi.
Ben de yiyeceğim lokma. Aşırı heyecanlıyım.
Anne çekmeyi...
Yok, ne güzel bir lokma yaptın.
Bu dünyanın en güzel şeyi.
Lokma İmparatoru burada. İyi akşamlar. Meşhur lokmacılar.
Ay müthiş.
Nasıl, beğendin mi kızım? Güzel mi?
Evet çok güzel. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
Babacım gidince spor yapıyor muyuz? Lokmaları götürdük.
Vallahi yapalım.
Ben lokma lokma götürmedim. 2 tane aldım sadece.
Bugün yediklerini saysan tostları mostları.
Yaparız yani.
Sütlaç.
Onlar ne ki? Ben onların hepsini sütlaç.
<laughs> Evden çıkmadan sütlaç yemiş.
Ben onların hepsini yüzerek, ben onları öğüttüm ki çoktan. Ne gerek var?
Doğru babacım, sen koşarsın, ben senin matına sporumu yaparım. Sonra sana ben antrenman yaptırırım. Ne dersin?
Bence sıkıntı yok. Çayımı içeyim de.
Sıkıntı yok.
Anne.
Sıkıntı yok dostlar. Günaydınlar, günaydınlar. Arkadaşlar sizce ben dün akşam eve gelip vlogu kapatmayı unutup uyumuş muyumdur? Bence uyumuşumdur. Neyse, bu iki günlük vlogun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Neyse kafam biraz şey benim. Bugün çok deli yorgunum. Sabah kalktım ama spor yapamadım zaten. Tek yaptığım şey uzanıp dizi izlemekti. Keyif yapmaktı. Güzel bir sabah oluyor. Görüşmek üzere diyorum. Sizleri kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın.